Merhaba gençler. Yepyeni bir video, yepyeni bir heyecan ve LGS için çektiğimiz ikinci video. Şimdi artık biraz branşıma, biraz matematiğe bakacağız ve nasıl LGS sınavında en iyi dereceyi yaparız, nasıl en iyi matematik netini çıkarırız. Bunun için ilk önce LGS'de çıkan matematiği tanıyacağız ve bunun için biraz sohbet edeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni bir sloganımız var. O da bunu da siz de kullanın. Farkında olursak önde oluruz. Başarıyı elde etmemiz daha kolay olur ve inanın çok yorulmadan başarı gelir. Neden LGS matematik önemli arkadaşlar? Mesela şundan dolayı LGS matematik önemli. LGS matematikte yapacağınız net hem sınavdaki başarınızı ön plana çıkaracak hem de liseye başlarken özgüveninizin önde olmasını gençler sağlayacak. İşte bu yüzden hemen ilk sorumuzla videomuza arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar bütün sorular yeni nesil mi olacak? Gençler böyle bir şey yok. 20 sorumuz var. 20 sorunun hepsi yeni nesil olamaz. Ki siz arkadaşlar 2018'de arkadaşlar yeni nesil sorular geldi. Ama şimdi biz 2024'teyiz ve sizler 5. sınıftan beri 5, 6, 7, 8 bütün kitaplarda mutlaka arkadaşlar ilk önce onu pekiştirme soruları çözdünüz. Pekiştirme çözdünüz. Daha sonra ardından kazanımlarınızı oturtmak için kazanım uygulamaları yaptınız. Ve gençler çoğu yayında ne oldu? Yeni nesil sorulara geçiş oldu. Geçiş testini çözdünüz. En sonda zorlayıcı sorulara baktınız. Zorlayıcı sorulara baktınız. Bu yüzden içiniz rahat olsun. Şimdi biraz sorulara değineceğim. Ardından da arkadaşlar çok rahat bir şekilde ne yapmak istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar tabloyu önce buradan direkt geçiyorum. Şöyle boş bir sayfayı direkt bıraktım. Sonra gençler tabloya çıkacağız. Tablo üzerinden videomuzu sonlandıracağız. Arkadaşlar ilk önce sınavda kaç soru var? 20 soru arkadaşlar. 20 soru. Gençler bu 20 sorunun 10 tanesi arkadaşlar, her 10 tanesi kazanımları içeren sorulardır. Kazanımları öğrenci kapmış mı? Peki zorluğu nedir arkadaşlar? İşte zorluğu %40, %60 arasında değişecek. Ve sınava giren her öğrencinin yapabileceği sorular, çözebileceği sorular sadece gençler nedir? Kendimize güveneceğiz. O zaman bu 10 soruyu rahatlıkla yapabiliriz. Gençler ikincisi şu. İşte 5 tanesi 5 tanesi arkadaşlar kazanımlar arası bağlantı isteyen sorular. Denklem becerisini biraz ön plana çıkaran sorular. Ne diye arkadaşlar? 2-3 kazanımı bir arada soracak. Kazanım arası bağlantı isteyecek gençler ve birazcık denklemden esintiler olacak. Hafif sınava hazırlanan, birkaç deneme sınavına giren ya da geri kalan bir haftada 5 tane deneme sınavı çözüp bu deneme sınavındaki yanlışlarını öğrenen öğrencilerin yapacağı sorular. Nedir bu gençler? Demek ki biz 15 soruyla uğraşıp arkadaşlar rahat rahat 13, 14, 15 net çıkarabiliriz. Peki öğretmenim, diğer 5 soru nedir? Arkadaşlar geri kalan arkadaşlar o 5 sorunun 3 tanesi gençler, 3 tanesi hikayeden çıkarım yapacaksınız. Deneme sınavlarında gördüğünüz adam işte saha veriyor, içinde ölçü veriyor. Ahmet diyor, Mehmet diyor, Veli diyor. Ama hikayeden çıkarım yapıp arkadaşlar denklemi okumanız gerekiyor. İşte hepinizin sınavın sanki geleceği yeni nesil soru dediğiniz şey bu arkadaşlar. Ama unutmayın, yapabileceğiniz 15 soru varken bunlara odaklanmayın arkadaşlar. Odağınız bu olmasın. Lütfen buraya dikkat edelim. Peki hocam geriye kaldı iki soru. Gençler onu siyah yazmak istiyorum. İşte iki soru ne olacak size söyleyeyim mi arkadaşlar? 7. ve 8. sınıfta bol test çözen, sorulara hakim olan ve hayat akışındaki matematik okur yazarlığını benimsemiş olan öğrencilerin yapacağı sorular. Yani hafif zorlayan bunlar üzerinde çalışır, uğraşır, zamanı kullanır ve yapması içten bile değil. Bu arkadaşlar hiçbir şekilde kendinizi yormuyorsunuz ve sınavda rahatlıkla 15 civarı yapabileceğinizi bilmenizi istiyorum. Peki hocam zorlu olarak nasıl geliyor? Arkadaşlar bakın şuraya özellikle soru dağılımını koydum. Beraber üzerine biraz konuşalım. Bakın gençler, şöyle baktığımızda çarpan katlardan geçen özel bir yıldı. Buraya geçiyorum. Bu da pandemi yılıydı. Geçiyorum. İşte dağılımımız genelde ya şu, ya şunlardan biri olacak. Arkadaşlar bakın. 3 sorunun olduğu yerde, 2 sorunun olduğu yerde ve 4 sorunun olduğu yerde zorlayıcı soru gelir. Diğer konularda arkadaşlar zorlayıcı soru gelme ihtimali yok. Düşük. Yani az önce bahsettiğim Ortalama %50-60 olan. Demek ki gençler neye dikkat edeceğiz? Doğrusal denkleme dikkat edeceğiz gençler. Köklere dikkat edeceğiz. Üslü ifadelere dikkat edip sınavda arkadaşlar turlamayla bunları gerekirse bırakacağız. Hocam nasıl olacak? Arkadaşlar 3 sorunun biri ağır olur. Seçici olur gençler. İkisi de yapılabilir olur. Yapılabilir. Bunun bilinciyle sınavda ben bu işi yaparım demeniz gerekiyor. Bir daha söylüyorum. Arkadaşlar rahatlıkla yapacağınız sorular çok fazla. Bu ve gözünüzde lütfen büyütmeyin. Ve en son değineceğim nokta şu. Hepinizin kafasını kurcalayan en iyi net nasıl çıkarılır? Bir, arkadaşlar az önceki anlattığım şeyleri düşünerek hedefinizi 15 civarı koyarak 15 civarı net. Gençler bu 13 olur. Tık 17 olur. Bu arada gidebilir. 2. Turlamayı yapmak. Peki arkadaşlar son süreçte yapılabilir mi? Gençler şu an önünüzde 7 gün var. 7 gün demek arkadaşlar. 7 gün demek 14 tane matematik denemesi demek. Denemesi demek. Gittiğiniz okulda ya da kurumlarda ya da evde arkadaşlar zaten her gün bir LGS denemesi yapacaksınız. Ayrıca artı bir madde denemesi yapacaksınız. Ve buradaki 20 sorunun yapılamayan sorularına, yani buradaki 20 matematik, 20 matematik arkadaşlar, buradaki boş ve yanlışlarınızı öğreneceksiniz. Ya uygulamaların çözümünden ya da öğretmenlerinizden öğreneceksiniz. Ve inanın ben yaparım dedikten sonra, ben yaparım dedikten sonra zaten 15'i yapacaksınız. Ama ilk videodaki sınav taktiklerini de gözden geçirin. O zaman inanın gençler ikisi birleşti mi başarı sizin olacak. Ve gençler şu dileklerimle videoyu tamamlamak istiyorum. Bugün başlayan çalışmanız YKS'ye kadar, YKS'ye kadar gençler devam etsin ve başarı sizinle olsun. İyi çalışmalar. Lisede görüşürüz. Heyecanla sizi bekliyoruz. Siz bizim geleceğimizsiniz. Siz bizim gençlerimizsiniz. Lütfen hayatın tadını çıkarın. İyi çalışmalar.